Hoca, ziyaretin sebebini öğrenebilir miyim?
Ziyaretimizin sebebi ilimizde iki tane anaokulu var. Bir Atatürk Anaokulu, bir Zübeyde Hanım Anaokulu. Zübeyde Hanım Anaokulumuza ziyaret etmek, öğrencilerini görmek, okul ortamlarını görmek ve biraz kırtasiye yardımında bulunmak ve buradaki arkadaşlarımızla çocuklarımızın paylaşımda bulunması, birbiriyle iletişim kurmasını sağlamak amacıyla okul müdürümüzü ve öğrencilerine ziyarete gelmiş bulunmaktayız. Çocuklarımız şu an oynuyorlar zaten. Gayet de memnunlar, mutlular durumlarından, hallerinden. Bir de çocuklarınızı
Ben her şeyden önce Eyüp Müdürüme teşekkür etmek istiyorum bu ziyaretleri için ve getirdikleri için. Atatürk Anaokulu Eyüp Bey göreve başladıktan sonra biz Kemer Mahalle'de zor koşullar altında eğitim öğretim yapmaya çalışıyoruz. Bize çok destek oldu, destek olmaya devam ediyor. Onun yüzden ona teşekkür ediyorum. Kısıtlı imkanlarla burada eğitim öğretimi devam ettirmeye çalışıyoruz. Eyüp Hoca gibi sevgili meslektaşlarımızın, sevgili arkadaşlarımızın sayesinde de biz işimize devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu tür ziyaretler de öğrencilerin birbirlerini tanıması, öğrencilerin sosyal alanda birbirlerini geliştirmesi açısından çok önemlidir. Bu yüzden eğitim anlamında da çok önemli bir girişim, çok güzel bir girişim. Tekrar teşekkür ediyorum kendisine.
Teşekkür ederim hocam.
Gel.
Öbür köşe de gelmiş.
Benim onları buraya bırakmayacağım. Bekleme. Hadi hadi onları. Ahmet. Çıkar bunları.